Ne chat? <laughs> Bu böyle bu muhabbetle ya. Bu ne saçma bir muhabbet amına koyayım.
<laughs> Çok saçma. Ve alt gitgide Efe bu ya.
Chat Gares ne?
Gar Esra.
<laughs> Oğlum bu ne saçmalık amına koyayım. İki gün yayın açmadık. <laughs> Ne yaşıyorsunuz?
Dün Emre'yle yayında dalga geçtik birazcık. Şey dedi bana. <laughs> Efe, Efe'den istesem seni bana verir mi? Ben de ayıpsın falan filan dedim. <laughs> Video yanmaya başladı. En altta da var bir video.
Ey Allah'ım ya Rabbim ya. Dayıko için ortaya karışık tadında funny moments var.
Birbirimizi.
Ee, nerede? Non